Evet, Kapışmanın yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Atilla hoş geldin.
Hoş bulduk Tolga.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Evet, takipçilerimiz masadaki kitaptan, fotoğraflardan anlayacağı üzere bugün önemli bir konumuz var diyelim. Pep Guardiola.
Dahi çocuk.
Dahi çocuk mu derler, başka şeyler de söyleniyor.
Ben öyle diyorum.
Hatta overthinking diyenler çok fazla var İngiltere'de. Şimdi bugün Guardiola hocayı konuşacağız. Çünkü gerçekten inanılmaz bir seriyle gidiyor. Hatta yakın zamanda 1-2 gün önce bir açıklaması var. Bütün rekorları kırdık, şimdi de tersten kırıyoruz dedi.
<laughs> Evet.
Tabii ki şu da var. Yakın zamanda sözleşmesinde yenileme durumu oldu kulübüyle, Manchester City ile. Fakat çok konuşulan bir nokta var. Acaba Guardiola gidecek mi? Kalacak mı? Manchester City'nin gelecek projeksiyonu nasıl olacak? Sen ne dersin bu konuda?
Bence gitmeli. Sen?
Guardiola.
Evet. Kendisi için, kendi ruh sağlığı için. Ben öyle görüyorum. Sen nasıl görüyorsun?
Son 6 senenin 5 kere şampiyonu olan hocayı gitsin istiyorsun.
Gitsin istemiyorum. Bence gitmeli diyorum.
Bu saçlarını hangi maçta hatırlamıyorum. Avrupa Kupası maçıydı galiba.
Evet.
3-3 biten Avrupa Kupası maçı.
Ben de hatırlamadım şu an.
O maçta hatta şeyin eski teknik direktörü, Sparta Prag'ın eski teknik direktörü Feyenoord galiba. Feyenoord maçı olması lazım.
Evet.
O maçta böyle kafasını böyle ya zaten
Tırnaklanmıştı. Sence bu normal bir insan davranışı mı? Yani Guardiola hiçbir zaman normal olmadı da yani onun için bile anormal bir durum değil mi?
ondan sonra da böyle anormal hareketleri, açıklamaları, böyle ruh sağlığıyla ilgili sıkıntılı açıklamaları oldu. İşte sadece çorba içtiğini, sindiremediğini, uyuyamadığını falan bahsetti.
Evet. İngiliz medyası da sever böyle haberleri. Zaten uyku problemi olduğunu, cilt sorunu olduğunu falan devamlı yazıyorlar.
Bayılır, tabii, bayılır. Evet, evet söylediler.
O maçla ilgili herkes o maç sonundaki yüzünün haline odaklandı ama ben maçı izledim. Maçı izlerken 3-1'de kulübeyi gösterdi.
Evet.
3-1 benim için daha şok edici. Yani maç 3-1 olduğunda Guardiola kulübede iki elini böyle kafasını ellerinin arasına almış, çökmüş, kulübede köşede oturuyordu.
3-1 olduğu andaki, evet. Eyvah biz ne yaptık dedi yani.
Yani 3-1 oldu dedim maç ve hani çok büyük bir süre yok yani maçın hani ikinci yarının hemen başında böyle şok bir gol yersin, rüzgar tersine döner falan da değildi. Öyle görünce yani ben bile korktum. Sahadaki oyuncular da korktu herhalde bir şeylerin ama o biraz bizim önümüzde olduğu için herhalde yani yolun sonunu mu gördü, ne yaptı, 3-1 olunca nasıl anladı bilmiyorum ama bence Guardiola'nın genel ruh sağlığı, hani futbola aşkı, hani her zaman devam eden o Sevgisi, şeyi, arzusu, isteği, bir şeyleri değiştirme şeyi bence bunlarda bir törpülenme var. Bu kadar çok kazanan bir adamda da ben normal olarak görüyorum. Hatta notların aramasına da almıştım. Şampiyonlar Ligi finali sonrasında yani mikrofon uzatıldığında kazanacak bir şey kalmadı. Yani bir şeyler bitti, içimde bir şeyler bitti hissediyorum demişti. Sezonu zaten çok çok hızlı başlamadılar. Ama gidişat özellikle Rodri'den sonra gidişat iyice kötüye gitti. Yani bence bir ara vermenin zamanı geldi diye düşünüyorum.
Hatta söylediğine kendi sözüyle, kitabındaki kendi sözüyle de şöyle bir destek olabilirim.
Söyle.
Orada şöyle bir şey söylüyor. İsterseniz dünyanın en iyi teknik direktörü olun. Oyuncularınız ne aradığınızı ve ne istediğinizi anlamıyorsa bu hiçbir anlam ifade etmez diyor. Yani senin o 3-1'deki görüntü, aslında 3-1 olan andaki görüntü gerçekten bu söyledikleriyle örtüşüyor. Ama benim aklıma hep şey geliyor. Yani Manchester United döneminde, Alex Ferguson'ın döneminde de benzer durumlar yaşanmıştı. Böyle takımın böyle pik yaptığı dönemler. Sonra böyle yavaş yavaş düşüşte hocanın hep şey hareketi yaptığını gördüm. Kadroyu yenilediğini gördüm. Ve bugün çıkan haberlerde de City'nin devre arasında ciddi bir transfer girişiminde bulunacağı yönünde.
Yani City'nin tabii başında da yani imkanları var ama başında da bir mali sorun var, davası var.
İmkanları var.
Premier Lig'deki geleceği var.
Davalar var, evet.
Bence bunlar da Pep Guardiola'yı etkileyen şeyler. Yani geçenlerde mesela Mourinho'yla böyle uzak mesafeli bir atışmaları falan da oldu. Orada da mesela hani çok da kendinden emin konuşmadı.
Oldu, evet.
Bunlar da bir teknik direktörün kulüpteki ruh sağlığını etkiliyor. Ben hala o yüzden bir ara vermesi gerektiğini düşünüyorum.
Hatta ceza alırlarsa Mourinho şampiyonluk kupamı, madalyamı verin gibi bir şey söyledi.
Evet.
Ama açıkçası ben Guardiola tarafında bir değişime gideceğini ve belli başlı oyuncuların ve özellikle de böyle bizim böyle amiyane tabirle papaz dediğimiz oyunculardan bir kısmından ayrılacağını, işte bunun için De Bruyne olabilir, Bernardo olabilir, birkaç tane daha oyuncudan çıkacağını ve yerine değişik, daha güçlü, daha genç oyunculara gidebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ben anlayacağın üzere kalması yönündeyim.
Kalmasını düşünüyorsun. Yani sahadaki oyuncularla bağının koptuğunu sen de görüyorsun. Yani şu mevcut kadrodaki oyuncularla bağının koptuğunu görüyorsun.
Şöyle bir şey var, bağ kopmasıyla ilgili değil de oyuncular tarafında böyle bir artık alışmışlık duygusu görüyorum oyuncularda. Yani eskiden sürekli kazanan takımı
Ama birçok da yeni oyuncusu var aslında. Çok kazanan oyuncular, yani az kazanan oyuncular da var hala.
az kazanan oyuncular da var ama onlarda da böyle biz artık kaybedebiliriz duygusunu hissettiklerini görüyorum ben takımda. Bir o var, onu söyleyebilirim. Bir de söylediğin gibi bu davalar,
Filmlerde olur ya böyle kan damlar, aa bu ölümlüymüş diye saldırırlar. Öyle diğer takımlarda kan kokusunu aldı diyorsun.
evet öyle. Kan kokusunu aldı. Hele Aston Villa maçı gerçekten çok acayip.
Evet.
Ya şunu söylemem lazım bence, kalmalı. Hatta şöyle söyleyeyim, şunu da yapayım.
Boş geçmedim.
Kim gelecek yerine?
Aa evet, o da büyük bir soru işareti. Bak şu genel tabloda sana tek harf vereceğim şey bu. Oyuncu şeyine tekrar geri çekecektim. Hani sen dedin ya kadroyu yenileyecekler filan. Sen Guardiola'da o enerjiyi görüyor musun? Yani en baştan sıfırdan başlayacak o enerjiyi baktığın zaman görüyor musun?
Sıfırdan başlayacak, yeniden kuracak.
Evet, yeni bir Manchester City en baştan yani ta şampiyonlukların ilk başına kurduğu, ya o kadro da bir yere gelmiş bir kadroydu. Şampiyonluk yaşamış bir kadroydu ama hani bu makineyi kurduğu ilk güne geri dönüp tekrar baştan aynı yerde aynı eseri yaşayacak, yaşatacak enerjiyi görüyor musun? Ben göremiyorum, o yüzden gitsin diyorum.
Bir kere yaptığı için yapabilir diyebilirim bunu. Sadece o da uzun süre araştırdım biraz Guardiola'yı bu hafta içerisinde. Barcelona'da benzer açıklamaları yapmış bir dönem. Her şeyi kazandık gibi bir şey söylemiş. Ondan sonra takımı yavaş yavaş yenilemiş yenilemiş bir noktada ama tıkanmış. Ondan sonra işte Bayern Münih, ondan sonra Manchester City noktasına gelmiş.
Ayrılmış.
Tabii ki
Bayern Münih'te de papazlara takıldı. İstediğini yapamadı.
takıldı. Orada da birçok oyuncuyla sıkıntı yaşadı ama şunu söylemek lazım. Tabii ki hep aynı düzeyde gidebilmek çok zor. Ama hocanın bence versiyon 2 mi diyelim, versiyon 3 mü diyelim artık o noktaya gelmesi lazım. Şunu da söylemem gerekiyor. Bu son 7-8 maçlık periyotta bir tane galibiyeti var. Ve o bir galibiyetin de ben son dönemlerini, son dakikalarını da izleme fırsatı buldum. Orada mesela şey yaptıklarını gördüm. Hiç yapmazlar. Savunmadan böyle dan diye uzaklaştırdıklarını, uzun vurduklarını falan gördüm.
Uzun.
Hoca da artık birazcık şu şeyi, overthinking'i, çok düşünmeyi artık bıraksın diyorum ben. Yeni bir Guardiola olsun ve rock'n'roll yapsın, hani Klopp gibi yani.
Ama işte ha, sen versiyon 2 yeni bir Guardiola bekliyorsun. Ama bence o zaman hani Guardiola'nın futbola getirdiği bu yeniliklerden vazgeçerse kendinden ödün vereceğini düşünüyorum. Yani bu yüzden bence bu takımdan, Manchester City'den biraz dışarıya çıkıp biraz dinlenip kafasında her şeyi biraz daha parçaları, puzzle'ın parçalarını tekrar oturtup yeni bir yerden sıfırdan başlaması gerektiğini düşünüyorum.
Ve bence hocalar da hani şey durumda değiller. Ben tamamen şunları başardım, kendi oyunumu oynarım, esnekliğim yoktur gibi bir noktada olduklarını düşünmüyorum. İşte Arteta örneği var.
Evet.
Acayip bir korner şeyi yakaladılar, stratejisi yakaladılar ve herkes birbirinden bir şeyler öğreniyor bence. İşte atıyorum Klopp varken Klopp'tan da öğreniyorlardı. İşte şimdi Arne Slot var, ondan da belki bir şeyler kapıyorlardı. Dediğin gibi mesela birazcık böyle geriye çekilip bunu da yapabilir ama belki onu sezon sonunda deneyeceklerdir. Hoş fırsatta olmuyor. Takımlar sürekli maç içerisindeler.
Evet. Ya bu yıpranmadaki maç şeyine gelince onu da söyleyeyim. Yani bu yıpranmadaki en büyük pay yani Manchester City devamlı maç yapıyor. Yani devamlı maç yapıyor. Yani kıtalar arası şampiyonu orada burada Şampiyonlar Ligi. Yani mesela Alex Ferguson örneği verdiğinde onu söyleyecektim ama Alex Ferguson'un zamanında böyle bir maç temposu yoktu. Oyuncularıyla bir hafta kalabiliyordu yani.
Bu kadar değildi, evet. Evet, bu kadar değil.
Yani yeri geliyordu kampa gidiyordu. 20-25 gün falan kalabiliyordu. Böyle pencereler vardı. Yani Manchester City'yi toparlayacak diyoruz mesela. Yeni transferler yapacak diyorsun.
Yani takımı tekrar adapte edecek bir zaman yok.
Zaman yok.
Eskiden hani biz 90'lar çocuğuyuz ikimiz de. Böyle bir aylık bir kamplar vardı. Her şey sil baştan beyaz sayfalar açılırdı.
Evet. Kampa gidilirdi, transferler gelirdi, giderdi.
Ya o yüzden yani beyaz sayfayı kendine açıp yani Klopp gibi biraz ara verse bence daha iyi olur.
Yani bu dönem sanki bilmiyorum gezegenlerin bu dizilişiyle alakalı mıdır bilmiyorum. Bazı takımlar çok kötü gitti. İşte Barcelona örneği de var. Liderliği kaybettiler. 7 maçta bir galibiyeti var. İşte City 8 maçta bir galibiyet. İşte ne bileyim birkaç Dortmund 6 maçta 2 galibiyet. Onlar da kötü kötü bir gidişat yakaladılar. Ama onlarda bu kadar çatlak ses olmadı. Neden olmadı? Söylediğin durumdan dolayı. Yani hocanın dışarıya verdiği görüntü yapıyla da alakalı.
Evet.
Ama ben hala kontratını tamamlaması gerektiğini düşünüyorum Guardiola'nın. Ama sezon sonunda eğer o ilk 4 sıralamayı, ilk 5 sıralamayı yakalayamazsa sanki belki kulüp tarafında da başka bir noktaya gelebilirler.
Şampiyonlar Ligi'ne kalamayan bir Pep Guardiola hayal edemiyorum. Bak Manchester City'yi hayal edebiliyorum da Şampiyonlar Ligi'ne kalamayan bir Pep Guardiola'yı gerçekten hayal edemiyorum.
Muhtemelen o zaman böyle bir değişim yaşanabilir ama şu anki görüntüde ben takımı yeniden toparlayabileceğimi düşünüyorum.
Bak hatayı nerede yaptım biliyor musun? Şu an aklıma geldi Şampiyonlar Ligi deyince. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak için o ilk sarı öküzü verme muhabbeti vardır ya Haaland'ı aldığında. Bence Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilmek için en kestirme yolu Haaland'ı seçti.
Santrafor denedi, kullandı.
Santrafor yani kendi kendi bize alıştırdığı oyundan vazgeçerek Haaland'ı getirdi. Haaland'a uyabilmek için takımı çok zorladı. Kendini çok zorladı. Ödünler verdi. Yani sonuçta hedefine ulaştı ama o tükenmişlik de bence bu takımı buraya getirdi.
Ki Haaland da şu an çok formsuz. Yani
Ya formda zamanında bir istatistik gördüm. Yani çok absürt bir istatistik ama işte 2.6'ymış gol ortalaması. Haaland geldikten sonra 2.3'e düşmüş. Yani çok büyük şey değil. Haaland bir şekilde gol atıyor, kaçırıyor, atıyor ama oyunun geneli ve oyuncuların sahadaki durumu, dizilişi her şeyi ona uydurmak bence çok yorucu. Yani izlerken fark ediyorum yani. Top Haaland'a gittiğinde böyle Haaland hareketsiz gördüğünde bazen böyle hani hocanın o bakışları, göz devirmeleri falan var ya, onlardan o tükenmişliği hissedebiliyorum yani.
aynen öyle. Şimdi bugün Pep Guardiola'yı konuştuk. Sen ayrılabilir dedin, ben kalabilir, nefes alsın dedin.
Nefes alsın.
Ben kalsın, toparlasın, yeni bir versiyona geçsin dedim. Söylediğin bir güzel de konu var, maç sayısı ve bunların biraz sakatlıkla alakalı olduğu. İlerleyen dönemde bu konuyu da konuşacağız. Bu konu da gündemimizde var. Çok değerli bir konu olduğunu düşünüyorum ama bu haftalık kapışmanın bu bölümünü tamamlamış olduk Pep Guardiola'yla. İnşallah hemen kısa zamanda toparlar, o bildiğimiz Manchester City'ye ulaşır diyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere, hoşça kalın.